Sevgili dostlar merhaba. Bir misafirimiz var. İYİ Parti Kozan İlçe Başkanımız Sayın Veysel Sırkıntı.
Evet.
Veysel Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, onurlandırdınız. Ali Bey siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Ee, ve Gaziköy sakinlerinden Ali abim de şu an burada. Sayın Başkanım nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalarımız çok güzel gidiyor. Millette e, bir e, ilgi alaka var. Çok güzel. İnşallah insanlar bizleri kandırmıyor. E, ki kandırıyorsa ona bir diyeceğim bir şey yok ama e, görüken köy kılavuz istemer, istemez. Çünkü e, ekonomik, insanların ekonomik durumu çok bozuk. Çok bozuk. Çünkü o da her şeye dokundu. Bazı karnına, cebe. Onun için durumu çok şükür Allah'ın izniyle birinci parti olacağız Kozan'da.
Hayırlısı olsun. Şimdi hani kandırıyor derken e, üye sayınız zaten hızla artıyor.
Evet, evet.
E, bunu zaten insan gönüllü olarak gitmedikten sonra zaten üye olmayacaktır.
Üyes, evet.
Herhangi bir beklentisi de yok çünkü.
Kesinlik, kesinlikle üye olmak istemeyen arkadaşlarımızın biz başka partiler gibi T C'sini bulup anında üye yapıyor. Haberi bile yok. Ama biz kesinlikle e, kabul etmeyen kişilere üye yapmıyoruz. Geliyor kendisi e, üyeliğini, üyelik başvurusunu yapıyor, üyeliğini yapıyoruz. Yani gönüllü kişiler. Gönüllü kişiler.
Evet. Şimdi gerek e, iki bin yirmi üç seçimleri veya önümüzde bir olası bir erken seçimde her an e, tabakta sunulabilir.
Evet.
Çünkü ekonomik durumdan Türkiye ülkemiz gerçekten çok büyük sıkıntı içerisinde.
Evet.
E, T L'nin sürekli değer kaybetmesi, hükümetin de bu konuda bu istikrarı sağlayamaması nedeniyle e, bundan dolayı da vatandaşların büyük bir teveccühü var İYİ Parti'ye.
Kesinlikle, kesinlikle var, kesinlikle.
E, sizce Adana'da kaç milletvekili çıkarabilir?
Şimdi gönül ister ki tek başına, evet, gönül ister ki tek başına.
Hepsini.
Tabii ki bu halkımızdan biten bir şey. Ama gönlümüz istiyor ki en yükseğini almak. Yani şimdi ben burada bir rakam vermem biraz yanlış olur. Ama biz altı aylık bir partiyken on dört bin elli iki oy alarak Kozan'da ikinci parti olduk. Şükürler olsun Adana genelinde de iki tane milletvekili çıkardık. İnşallah bunu ben öyle düşünüyorum. Çok büyük bir şekilde artıracağız milletvekili sayımızı.
Evet.
Yani rakam vermeyeyim. Çünkü rakam verdik mi e, yanılgıya düşebiliriz. İnşallah en yükseğini alacağız.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili okurlar, e, hafta sonu olmasına rağmen Sayın Başkanım köy köy dolaşıyor, geziyor, insanların gönüllerini, hatırlarını almaya çalışıyor.
Türkeş Bey. Allah.
E, önümüzde gerek bir genel seçim ya da bir erken seçim var. Allah her zaman iyilerin yar ve yardımcısı olsun.
Amin. Amin. Türkeş Bey, amin.